Müge Anlı sesi titreyerek. Şu elimdeki kareye ne kadar baksam doyamıyorum. Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Yer Erzurum'un en ücra, kışın yolu izi kapanan bir dağ köyü. Kar adam boyu yağmış. Şu sırttaki çocuk ayağında yırtık lastik ayakkabılarla, üzerinde incecik bir hırkayla okula gitmeye çalışan, soğuktan tir tir titreyen küçük Ahmet. Onu o karların içinden çekip alan, sırtına yükleyen, kendi paltosunu çıkarıp ona saran, "Sen okuyacaksın Ahmet, ben senin üşümene izin vermem" diyen o koca yürekli insan ise Murat Öğretmen. Bugün stüdyomuzda bir vefa dersine tanıklık edeceğiz. Karşımda oturan Ahmet Bey, bugün Türkiye'nin sayılı holdinglerinden birinin yönetim kurulu başkanı. Emrinizde binlerce insan çalışıyor Ahmet Bey. Garajınızda sayısız araba var. Ama siz tam otuz yıldır o karlı günde sizi donmaktan kurtaran Murat öğretmeninizi arıyorsunuz. Bana mektup yazdığınızda şöyle demiştiniz. Müge Hanım, o öğretmen olmasaydı ben o gün o karda donardım, o olmasaydı ben okuyamazdım. Benim servetim var ama huzurum yok çünkü o adama bir teşekkür borcum var. Ve biz sizin o kahramanınızı bulduk. Müge Anlı. Ahmet Bey hoş geldiniz. Stüdyomuzda genelde kavgalar olur ama bugün insanlık ölmemiş dedirtmek için buradayız. O fotoğrafı görünce neler hissettiniz? O soğuk günü bize biraz anlatır mısınız? Ahmet Bey, holding C E O'su sesi titreyerek tevazuyla konuşur. Hoş bulduk Müge Hanım. Ben o fotoğrafı her gördüğümde boğazım düğümlenir. Biz çok fakirdik Müge Hanım. Babam yoktu, annem yatalak hasta. Evde yakacak odun bile zor bulunurdu. Okula gidecek doğru düzgün bir botum yoktu. O gün tipi vardı, göz gözü görmüyordu. Herkes gitme Ahmet donarsın dedi. Ama benim içimde okuma aşkı vardı. Yola çıktım. Kar belime geliyordu. Yolun yarısında ayaklarım hissizleşti. Kara saplandım, çıkamadım. Oraya yığıldım kaldım. Ağlamaya başladım. Öleceğim galiba dedim. Gözlerim kapanıyordu. Donuyordum. Tam o sırada uzaktan bir karartı gördüm. Murat öğretmenimdi. Daha yirmi üç yaşındaydı o zaman. Geldi, beni karların içinden çekip çıkardı. Ellerimi avuçlarının içine aldı, nefesiyle ısıttı. Ceketini çıkardı, beni sardı sarmaladı. Sonra beni sırtına aldı. O anı hiç unutmuyorum. Kulağıma eğildi. Korkma Ahmet dedi. Benim sırtım sana okul yolu. Sen yeter ki oku. Ben seni mezun edene kadar taşırım. O gün beni okula kadar tam dört kilometre o fırtınada sırtında taşıdı. Okulda sobanın yanında çoraplarımı kuruttu. Kendi sefertasındaki yemeğini bana yedirdi. O gün ben sadece ısınmadım Müge Hanım. Ben o gün merhameti öğrendim. Bugün bir yerlere geldiysem, o şirketleri yönetiyorsam o sırtın sayesindedir.
Müge Anlı: Ne kadar güzel anlatıyorsunuz. Vefa ne asil bir duygu. Peki sonra ne oldu Ahmet Bey? Neden koptunuz? Ahmet Bey: O yılın sonunda tayini çıktı. Ben çocuktum, o zamanlar telefon yok, adres yok. Gitti. Ben okudum, mühendis oldum, şirketler kurdum. Ama aklımın bir köşesinde hep o vardı. Her kar yağdığında onu hatırladım. Bir gün bulacağım, elini öpeceğim. Hocam senin sırtında taşıdığın çocuk adam oldu diyeceğim, dedim. Çok aradım Müge Hanım. Meğer soyadını yanlış hatırlıyormuşum. Bulamadım. Ta ki size başvurana kadar. Müge Anlı, biz bulduk Ahmet Bey. Hem de çok uzaklarda değil. Ama Murat öğretmenin hikayesi biraz buruk. O sizi sırtında taşıdı ama hayat onu biraz yormuş. Emekli olduktan sonra eşini kaybetmiş. Çocukları gurbette. Biraz yalnız, kıt kanaat geçiniyor. Ama o gururundan, o öğretmen asaletinden hiçbir şey kaybetmemiş. Hazır mısınız kahramanınızla karşılaşmaya? Ahmet Bey ayağa kalkar, elleri titrer, kapıya doğru bakar. Hazırım Müge Hanım, kalbim yerinden çıkacak gibi atıyor. otuz yılın hasreti var içimde. Lütfen gelsin artık. Stüdyo kapısı ağır ağır açılır. Işıkların altından içeriye yetmiş yaşlarında, saçları bembeyaz olmuş, üzerinde eski ama tertemiz bir ceket, elinde bastonuyla Murat öğretmen girer. Yüzünde yılların yorgunluğu ama gözlerinde o eski şefkat vardır. Stüdyodaki yüzlerce seyirci ayağa kalkar, alkış tufanı kopar. Ahmet Bey koşarak gider, öğretmenin önünde diz çöker, eline sarılır, öper, yüzüne sürer. Sonra kalkıp boynuna sarılır. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlar. Murat öğretmen de ağlamaktadır. Titreyen eliyle Ahmet'in sırtını sıvazlar. Murat öğretmen gözyaşları içinde: Ağlama oğlum, ağlama Ahmet'im, koca adam olmuşsun. Ben seni tanıdım, vallahi tanıdım. O gözlerindeki ışık hiç değişmemiş. Hoş geldin oğlum. Ahmet Bey hocasının elini bırakmaz, başını kaldıramaz. Hocam, hakkını helal et. Sen beni taşıdın, ben seni arayıp bulamadım. Geç kaldım hocam, affet beni. O karlı yolları unutturamadım belki. Ama söz veriyorum, bundan sonrasını cennet yapacağım sana. Senin o ellerin benim donmuş ayaklarımı ısıttı. Ben bu elleri nas... Müge Anlı gözyaşlarını siler, yanlarına gider. Murat hocam, hoş geldiniz. Ellerinizden öperim. Ne güzel bir öğrenci yetiştirmişsiniz. Bakın, otuz yıl geçmiş ama sizi unutmamış. Beni sırtında taşıdı, hayatımı kurtardı diyor. Hatırlıyor musunuz o günü hocam? Murat öğretmen mütevazı bir gülümsemeyle: Hatırlamaz mıyım kızım? Dün gibi aklımda. O gün hava çok kötüydü. Ahmet gelmedi diye merak ettim. Çıktım yola. Baktım karın içinde kuş gibi titriyordu yavrucak. O benim öğrencimdi. O benim evladımdı. Bırakır mıyım? Sırtıma aldım. Millet diyor ki nasıl taşıdın o kadar yolu? İnanın o gün o yük bana hiç ağır gelmedi. Ben o gün sırtımda Türkiye'nin geleceğini taşıdım. Bak doğru taşımışım. Vatana millete hayırlı, vefalı bir adam olmuş. Benim en büyük ödülüm işte bu manzaradır. Şevki Hoca mendille gözünü siler.
Murat Hocam, peygamber mesleği bu işte. Siz sadece harf öğretmemişsiniz. Siz vicdan öğretmişsiniz. Bu devirde böyle vefa, böyle öğretmen, insanın inancı tazeleniyor. Allah ikinizden de razı olsun. Ahmet Bey, senin bu yaptığın o kadar kıymetli ki. Mal mülk hepsi yalan, gerçek zenginlik bu manzaradır. Müge Anlı, Murat Hocam, duyduk ki biraz zorluk çekiyormuşsunuz. Sobalı evde tek başınıza kalmışsınız. Kışın zorlanıyormuşsunuz. Ahmet Bey bunları duyunca kahroldu. Benim hocam orada üşürken ben o sıcak evlerde oturamam dedi. Ahmet Bey, hocanıza bir sürpriziniz var sanırım. Ahmet Bey cebinden bir kutu ve kırmızı kapaklı bir dosya çıkarır, hocasına uzatır. Hocam, sen bana can verdin. Ben sana dünyaları versem o hakkı ödeyemem. Bu anahtar senin yaşadığın yere yakın, en güzel semtte, içinde her türlü rahatın olduğu, sıcak, tam sana layık bir dairenin anahtarı. Tapusu senin üzerine yapıldı. Artık soba yakmak yok, üşümek yok. Ama asıl sürprizim bu değil hocam. Dosyayı açar, içindeki projeyi gösterir. Hocam, senin o gün beni sırtında taşıdığın o köye senin adına Murat Yıldız İlköğretim Okulu'nu yaptırıyoruz. Valilik onayladı, temelleri atıldı. Artık o köyün çocukları karda yürümeyecek, servisleri olacak, senin adını taşıyan o sıcak okulda okuyacaklar. Senin adın o köyde sonsuza kadar yaşayacak. Stüdyo yıkılır. Seyirciler helal olsun diye bağırır. Murat öğretmen şok içinde kalır. Önce anahtara, sonra dosyadaki okul projesine bakar. Gözlerinden yaşlar süzülür, konuşamaz. Murat öğretmen, oğlum, Ahmet, ne yaptın sen evladım? Ben vazifemi yaptım. Bunlar çok fazla. Ben nasıl kabul ederim? O okul benim adım, ben layık mıyım buna? Ahmet Bey, kabul et hocam. Allah aşkına kabul et. Sen kabul etmezsen ben o karların içinde yatan çocuk olarak kalırım. Büyüyemem. İzin ver, ben de seni kalbimde taşıyayım. O okulda okuyan her çocukta senin emeğin olacak. Bu benim sana değil, vatanıma borcumdur. Müge Anlı, kabul et Murat Hocam. Bu bir sadaka değil, bu bir hak teslimi. Bir öğretmenin en büyük mirası adının bir okulda yaşamasıdır. İşte görüyorsunuz sevgili izleyiciler. İyilik yap denize at, balık bilmezse Halik bilir demişler. Murat öğretmen o gün bir gün bu çocuk bana okul yaptırır diye düşünmedi. Sadece merhamet etti ve o saf merhamet tam otuz yıl sonra ona böyle bir vefa olarak döndü. Ahmet Bey, sizi ayakta alkışlıyorum. Parası olup da insan olamayanlara inat, hem paranızla hem de insanlığınızla devleştiğiniz için teşekkür ederim. Rahmi Bey, bu tapu işlerinde bir sorun yok değil mi? Rahmi Özkan, gülümseyerek. Müge Hanım, Ahmet Bey her şeyi o kadar titiz hazırlamış ki hayran kaldım. Hibe yoluyla devir işlemleri tamamlanmış, okul protokolleri imzalanmış. Hukuken de vicdanen de tertemiz bir iş. Murat Hocam yeni evinde güle güle otursun. O okulda da nice Ahmetler yetişsin inşallah. Murat öğretmen Ahmet'e tekrar sıkıca sarılır.
Allah senden razı olsun evladım. Benim ömrümün sonbaharında bana baharı yaşattın. O okulda okuyan çocukların duaları sana yeter. Ben hakkımı sana o karlı yolda helal etmiştim zaten. Müge Anlı, ne güzel bir gün, ne güzel bir final. İnsanlık ölmemiş, vefa ölmemiş. Murat öğretmenim, yeni evinizde huzurla oturun. O okulun açılışında ben de orada olacağım, söz veriyorum. O kurdeleyi beraber keseceğiz. Bizden bugünlük bu kadar. Gözyaşlarımız sevinçten aktı bugün. Darısı tüm vefa bekleyenlerin başına. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Öğretmeninize bir telefon etmeyi unutmayın.